Kripto para nedir? Kripto para hiçbir merkezi otoriteye veya aracı kuruma bağlı olmayan sanal, dijital para birimini ifade eder. Adını şifreleme birimi olan kriptografiden almıştır. Kripto paralar dolar veya T L gibi basılı halde bulunmaz. Kripto para gerçek paradan farklı olarak elle tutulan, bir cüzdanda taşınan bir değer değildir. Merkezi olmayan bir sistem ile gelişmiş olan bu paraların üretiminde hiçbir devlet ya da özel kuruluşun söz hakkı olmadığı gibi hiçbir ülkenin ekonomik durumundan da etkilenmemektedir. Kısaca anlatmak gerekirse, kripto paralar organik yapılardır ve merkezi otorite olmadan bireysel kullanıcılar tarafından üretilerek belirli bir değer elde etmektedir ve vergilendirilememektedir. Bu durum para birimini daha güvenli ve faydalı kılıyor. İlk kripto para Bitcoin'dir ve iki bin dokuzda çıkmıştır diye bilinmesine rağmen kripto para iki bin sekiz yılında Satoshi Nakamoto adını kullanan bilinmeyen bir kişi veya bir grup insan tarafından icat edilip iki bin dokuzda kullanımına başlanmıştır. Bitcoin'in öncülüğünde birçok kripto para çıkmıştır ve hala çıkmaya devam etmektedir. Ona rağmen hala en popüler Bitcoin'dir. İlk başta bir yatırım aracı olarak görülmeyip daha çok illegal işlerde para transferi olarak kullanılıyordu çünkü bildiğiniz üzere kripto paralar takip edilemiyor. iki bin on yedi yılında Bitcoin'in on bin dolara ulaşmasıyla beraber tüm ilgiyi üzerine almıştır ve hızlı sıçrayışıyla yatırım aracı haline gelmiştir. En popüler kripto paralar şu an Bitcoin, Ethereum, Binance Coin, B N B, Ripple ve Dogecoin'dir. Yeni dönemde kripto demişken mining'den bahsetmeden geçemeyiz. Nasıl ki altın bulmak için kazılar yapılıyorsa, kripto para bulmak için de matematik problemleri yazılımlar tarafından çözülmeye çalışılıyor. Bitcoin madenciliği, finansal transferleri sağlayan, yapılan finansal işlemleri onaylayan ve yeni Bitcoin'lerin üretimini sağlayan bir yapı ve blockchain teknolojisiyle işliyor. Bitcoin madenciliği yapan kişiler miner olarak isimlendiriliyor. Bitcoin madenciliğinde madenciler matematik problemlerini çözmek için özel yazılımlar kullanıyorlar. Bu madenciler ağın hem güvenliğini hem de devamlılığını sağladığı için Bitcoin ağının vazgeçilmezi. Peki güvenlikle ne alakası var? Bir madenci gerçekleşmesini istediği transfer işlemlerini gerçekleştirirken diğer madenciler de bu işlemi onaylıyor. Bu şekilde ağdaki işlemlerin güvenliği sağlanıyor ve bu işlem blockchain veri defteri ağına yeni bir halka olarak ekleniyor. Bence kripto para teknolojisi geleceğimizin durdurulamaz bir parçası. Çünkü biz nasıl nakit para akışından kredi kartına geçtiysek, kripto para da ödemenin kolaylığı, güvenliği ve şeffaflığından dolayı geleceğimizde önemli bir yer edinecek.